Merhaba arkadaşlar. Bugün revani yapıyoruz. Bir tatlı tarifinden gidiyoruz bugün. 3 tane yumurta ve bir çay bardağı şekerle bunu bir güzel karıştırıyoruz öncelikle. Ben bunu devam edeceğim. Çok güzel karıştırmamız lazım. O yüzden şimdilik ara veriyorum birazcık. Evet, çok güzel karıştırdık. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ döküyorum. Bir su bardağı süt. Bunları önce yumurtayla birlikte tüm sıvıları karıştırıyoruz. Ondan sonra bir su bardağı irmik ve bir su bardağı da un koyacağız. Evet, unu da ekledik. Ve bunları bir güzel karıştıracağız şimdi. Bu şekilde. Evet, bir tane vanilya, bir tane de kabartma tozu koyuyoruz. Bu karışımın üstüne. Unu ve vanilyayı ve kabartma tozunu her zaman için en son koymalıyız. Çünkü koyduktan sonra beklemenin bir anlamı yok. Hemen fırına vermemiz gerekecek. Evet, şu anda karışımımızı tepsimize döküyoruz. Döktükten sonra 200 derecede üzeri kızarana kadar ya da mesela içine bir bıçak batırıp eğer bıçağa hamur çıkmıyorsa olmuştur demek. Yaklaşık bir 20 dakika, yarım saat pişmesi gerekiyor. Evet, tepsimize doldurduk. Şimdi fırına atacağım. Bu tarafta da 3 su bardağı şeker ve 3,5 su bardağı suyu şerbetini yapıyoruz. O kaynatıyoruz. Böyle bir çeyrek de limon sıkacağız. Bu kadar. Evet, şimdi kekimizi, revanimizi çıkardık fırından. Bir güzel dilimliyoruz. Ondan sonra şerbeti dökeceğiz. Döktüğümüz zaman aralarına güzelce girsin diye önceden dilimliyoruz. Şimdi şerbeti dökeceğim arkadaşlar. Böyle. Şerbeti yavaş yavaş döküyoruz. İkisi de ılık olacak. Şerbetimiz çok. Çektikçe dökeceğiz. Evet. Böyle arkadaşlar. Hatta bir dilim gösterebilirsem bu şekilde bayağı güzel kabarmış. Evet, böyle arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Yapacak herkese.